Basın bakayım. Arabanın arkasında vardı bir tanesi.
Duydum ki.
O da mı düştü? Call of Duty'den çok beklentim yok. Bak gerçekten. Benim yanıma bir takım iniyor bu arada. Gidin Allah'ınızı seversiniz ya. Evet. Birinin canı çok az, birinin biri burada.
Watch out! Watch out!
Arkadaşını kaldırıyor kanka burada konteyner içinde kesin. Aslında bana gel. Bana gel. Al bunu kanka. Bana atla.
Bot mu lan bu?
Watch out!
Bot değil kanka. Bot değil, gerçek oyuncu.
Bot bu arada.
Bot değil kanka. Bot değil. Gerçek oyuncu.
Harbi gerçek oyuncuymuş.
Çocuk ya. Oğlum bot diye onu ölsem var ya sana ne
Ne bileyim adam tek tek ateş ediyor.
<laughs> diyorum sana bot değil diye.
Onda Uzi var.
Aldım aldım. Muzi'yi aldım ya.
Her taraftakiler nereye gitti acaba? Gel bende kit var bu arada.
Ya aldım kit, ben geliyorum kanka. Kit basayım bekle. Mermi masajı. Bir adam bir önde. Bottan. Sen doğru düzgün bir şey getir. Adamsın. Taraflarda olabilir mi acaba adamlar?
Watch out!
Olabilir. Buradan çıkmışlar çünkü.
Baymış olabilir evet. Burada yelek var kanka.
Marked a location.
İki seviye konteyner içinde. Ha gördüm. Gibi yedi benden.
Watch out!
Burada diğer konteynerlerde.
Tek kişi mi o?
Tek bir tanesini gördüm yani.
Watch out!
Adam sağ sol pik yaptı bana ya. Bu zamandır böyle rakip görüm.
Bana ateş ediyordu.
Ne sağ sol pik yaparak ediyordu. Pek mi yani?
TikTok demek ki.
Git git git.
Ya ne kadar çok kit istiyorsun sen benden. Canım full zaten.
Git git diyorum, git git değil. Yarabbim ya, her şeye bir şey var.
Gel arka evlere gidelim.
Hemen kızıyor ya.
Adam var önümde.
Şurada AK vardı. Adam var. O bottu düştü.
Değil, nerede lan bu?
Ağrıyor şuraya.
Marked a location.
Allah Allah.
Emin miyiz? Benim vurduğum olabilir mi? Sana belki ses farklı gelmiştir.
Olabilir.
3x istiyor musun? 3x, 3x. Peki Apex? Yok mu bir Apex mobilimiz? Böyle önümüzdeki sene çıkıyor mu?
Gerçekten mi? Denedin mi onu bana? Bu
Niye?
Watch out!
açıkta adam koşuyordu.
Biliyorum. Düşmedim mi?
Hangarda olabilir arkadaşım. Arka evleri lootlamışlar. Koşuyor bak arkadaşı onun.
Watch out!
Biliyorum ben. Ağacın arkasında mı?
Bot olabilir o, emin değilim. Vurdum zaten, gel. Evleri rushlayalım.
Geliyorum. Açıktan dana gibi koşarak gidiyorum.
Ayak uydurayım o zaman.
Yani ne dediğini anlamadım da. Kötü bir şey dedin ama anlamadım. Araba geliyor kanka yoldan. Lan.
Marked a location.
Ses çok az.
Watch out!
Onda can az kanka. Kulübenin arkasındaki.
Watch out!
Arabanın arkasında vardı bir tanesi.
Duydum okey.
O da mı düştü? Geliyorum. Neyse ki çok daha arkadan geliyordu ya. Yani boş ateş edin. Evet, araba durmuş şurada bak ormanda.
Watch out!
Tek Pochinki galiba.
Şek Pochinki tarafı evet. Önce burada da adam vardı.
Ses var burada.
Nasıl ya?
Umarım o molotof istediğim yere düşer. Yandı bence o. Gelsene varsa onu. Nice.
Ağzına girdi bunun bile. Bir tanesi bir defa daha var mı?
Bir daha var.
Geliyor.
Bunların hepsi bu binada ne yapıyordu peki?
Şşş, karışma. Belki fantazi yapıyorlardır.
Ben 24 alacağım.
Al al. Al da fişeğe gidelim.
Nereden biliyor olabilirim?
Bak. Ne yapıyor lan manyak? Lan oyun.
Ama ölmese <laughs>
Aslan vur şunu artık. <laughs>
Ne bileyim, patlattın arabayı, adam öldü sandım.
Adam önünde sağ sol yapıyorum ya. Basıyorum ki saniye sonra can doluyor.
Arabamıza vurmuşlar ya.
Bir şey olmaz, onunla gideriz ya. Gidelim gidelim. Falan. Onu 720p falan çekin adamlar arkanızda. Sonra tekrar işte internet.
Farklı.
Kanka bak kız arkadaşımı öldürdüm. Şu anda çok sinirli.
Gel ya, atarız onu zaman. Beni almadın, beni almadın.
Gel gel gel.
HS'si var.
Solda motor geliyor. Motorun canı çok az. Selamun aleyküm.
Ne yapıyor diğeri?
Öldü. Ama bu arada. Duyamayan. Aa, ben bir şey söyleyince arabalar geçiyor. İyiymiş öyle.
Bunu kendi <laughs> arabasını tarıyor. Gel kanka, burada buggy var açtım. Buggy yok kanka. Sanırım yok gibi bir şey bu. Tepe çıkıyorum diye böyle ya. Dur gidelim. Yokuş aşağı gidelim.
Geri geri senden hızlı gideceğim bak oraya.
Sağda adam koşuyor, gördün mü? Ama botu.
Ben senin bit ama beni alsana.
<laughs> Piyano değil. <laughs> Güle güle aslında daha hızlı. Benden falan klastan. Adamlar gitmiş lan arabayla. Aga be. Bak, bak sana korkusu göstereyim mi şimdi?
Tam şu kayalardaydı.
İzle gör. Ne izle de bak.
Ben çok az onun. Yanımızda da olması lazım.
Bence sola geçti. Koşuyorum ona doğru. Bir daha var orada altta duydum. Bir daha yok mu diyor altta. Takım oyunu.
Ha, biliyordum ben onun o tarafta olduğunu.
Necmi asmış başında.
Mevsimlikle alakası yok ama alacağım. Buraya genelde öyle kampliyorlar çünkü.
Necmi Asım.
Normalde biri burada oluyor, biri burada oluyor.
Marked a vehicle.
Tabii.
Tecrübe. Benzin yok.
Ya he he he. Gel araba burada, bizim arabamız.
Bizim araba vardı değil mi? Aynen.
Gel gel. Enayi. Daha arabası olduğunu hatırlamıyor. Tecrübe diyor.
Burada da var. Solda da var.
Sol düştü. Koşuyorum içeriye kanka, arkamdan gel. Sen benim arkamdan gel. Arkadaşı kaldırmıştır herhalde, beni düşürdü. Bak geliyor. Önümüze çıktı tam.
Bayağı yürek yemiş bu.
Ne güzel işte.
Başlatan çok teşekkür ederim.
Keşke herkes öyle posta gelsin.
Görmüyorum ben, nasıl göreceğim bilmiyorum ama.
Aa deli.
Yemediniz.
Öldüler.
Burada ya. Eminim.
Chat'e bakamıyorum kanka.
Önümüzde adam.
Chat'e nereden bakacağım kankam?
Cici.
Değil. Yine bu çocuk nasıl MVP oluyor ya? 10 kere düştü çocuk nasıl?
Ağlayacak mısın sen? Her ben MVP olduğumda ağlayacaksan
10 kere düştün aga.
seninle işimiz var.
Düştükten sonra puan azalıyor diye biliyordum. Bakayım. Nasıl yokmuş?
<laughs> Hayır bak, 10 kere düştün diyen adam bir kez revive'lamış beni, ben onu 3 kez revive'lamışım.
He. Ne alaka, sen beni nerede 3 kere revive'ladın?
Ya sayılar yalan mı söylüyor bak?
Yalan bu arada.
İstatistikler yalan mı söylüyor?
Yalan bu arada.